Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmalarım bitti. Buradan görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Şanlıurfa var ama Şanlıurfa'da başarı gelmiyor. İstediğim sonuçları alamıyoruz. Zor. Şanlıurfa'nın genel anlamda programları zor. Ona göre de güzel ikramiyeler veriyor ama azat önermeye çalışsam da hani en azından birkaç yarışı bari güzel vereyim diyorum. Uğraşsam da olmuyor. Şanlıurfa için yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Antalya program güzel. Antalya'mızdan da selamlarımı iletirim. Umarım da güzel bir sonuç alırız Antalya'mızdan. Birinci koşuyla başlayalım. Maiden dişisi. Mesafe uzadı, 2000 metreye çıktıktan sonra biraz sıkıntılı sonuçlar çıkabilecek duruma geldi. Kısada para kazananlar uzunda biraz ters koşular yapıp tabela dışı kalabiliyorlar. Burada 3 at önereceğim. 9'dan iyi bir yarış bekliyorum bu Maiden atı. Buranın kaliteli atları diyebileceğim atları var. 8, 5, 7 gibi atlar. Sürpriz koşu çıkartabilecek durumdalar grup içerisinde. 9, 8, 5, 7 ama hani tecrübesinden dolayı 9 diyeceğim buraya. Ve kazanç atları geliyor. Diğer atlar da tabii şanslı. Bir kazanç atı, bir şey diyemem. Geçmezler kazanır. O yüzden yazılabilir. İkinci koşu plase başlangıcı handikap 15, handikap 2. Bu da uzun mesafe. Bir bu grubun atı değil. Bugün Ahmet Çelik var Antalya'da. Yani çok da iyi atlara biniyor. Kazanacak atlarda Ahmet Çelik. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Antalya'mızda. Bir normalde kazanır, tek olur. Plaselere tek olur ama ikinci atı bulmakta inanın çok zorlandım. Hani ikinci atın kim derseniz bir at önereceğim buraya. Hatta ufak bir ikili deneyebilirsiniz. 3 asil oğul buraya getirildi. İyi bir koşu çıkartabilecek güç kaliteye sahip. Grubun kaliteli atı kaldı. Hani biri geçmesini beklemesem de sürpriz sonuçlanacaksa 3 derim kalan grup içerisinde. 3-1, 1-3 gibi bir sonuç ortaya çıkabilir. Kalan gruptan hani tuttuğunuz varsa yazın plaselerinize ama yani birin ikiliden bari düşmemesi gerekiyor en azından bir nolu safkanın. Umarım düşürmez Ahmet Çelik. Bir at yazalım derseniz plaselere 3. Beklediğim bu. İyi bir koşu beklediğim at bu. Kalan grupta tabii. Üçüncü koşu handikap 16 dişi handikap 1 4 yukarı İngilizlerde 5 nolu safkana rakip bulamadım. Rakip önermeyeceğim. Kalan grupta 2 çıkıyor. 2 nolu safkan. 5 eksik koşar ya da koşturulursa Ahmet Çelik.
O zaman kalan grupta 2 ön plana çıkar. Bunu söylemem gerekiyor. 5 normalde kazanır, tek olur. Ahmet Çelik atlarının AGF elini tek önermekten de hoşnut olmuyorum. Sevmiyorum Ahmet Çelik'in yarış karakterini diyeceğim. Umarım başka bir şey yapmaz. Rakip yok. Geçtiği at 2 nolu safkan. Hani ona da geçilirse diyecek lafım yok. İkili bitebilir bakın. 5-2'de bir ikili bekleyebilirim bu koşuda. Kalan grupta artık iyice zayıflıyor kalan grup. Bunların ikisi de kötü koşarsa 9'a kadar inebilirsiniz. Yani 9 kumsalım en azından kilodan yazılabilir. Ve diğerleri tabii 4 AGF takip ediyoruz artık. 4, 63, 1 Selim Kaya. Bunlar hep 5 ve 2'nin eksik koşması halinde bence şanslı olurlar. Dördüncü koşu. Şart 5, 4 yukarı İngilizlerde 2 safkan önereceğim. Özellikle 8'i kurgularınızda bulundurmanızı isteyeceğim. Normalde 9 kazanır da çıkıyor. Ahmet Çelik bakın gene arka arkaya geliyor Ahmet Çelik'in atları. Operasyon kazanır da. Yalnız burada iyi koşmasını beklediğim bir safkanda 8 Oppenheimer. Bu iki safkan da burayı hazırlanmış ve hedef yapmış olmalılar. Son koşularını ciddiye almayınız. Burada ikisi de iyi koşmalı. Kazanır da olmalılar. 8 kazanırsa da bizim için çok güzel bir sonuç olur. İkisi de eksik koşar. Beklediğimiz yarışı yapmazsa 2 Mr. Juno. Son yarışını kazanan tek safkan grupta. O gene iyi koşar. Birinci yerini alır. O yüzden bu ikilinin dışında 2'yi öneririm. Ve kalan gruptan artık AGF takip edebilirsiniz. Tutuyorsanız yazın, tutmuyorsanız yazmayın diyeceğim bir grup. Bu 8, 9, 9, 8 bu iki atı çok ön planda tutmaktayım. Umarım biri beklediğim yarışı yapar. Hani ikisi yapmasa bile. Beşinci koşu kısa vade 7 dişi. Hani risk almak isteyen arkadaşlarımıza tek olarak biri öneririm. 5 değil, 5 AGF çıkıyor. 1 buranın kazanması gereken safkan Kazbert'i. Bunlar Kazbert'ler bu şartları fazla zorlamadan kazanırlar normalde. Dişi yarışı KV7 şarttan dolayı 5 AGF takip ederek yazacağız. Haklıdır AGF'sinde ama bir varken değil bence. 4-7 bakın 1 olmasa burada 1 nolu safkan olmasa 4 ve 7'yi mutlaka öneririm 5'in yanına. Yine de at yazacaksanız şarttan dolayı sürpriz çıkartabiliyor bu şart. Çok kolay çıkıyor. 7 Yaşar Serap yani şimdi gayet sürpriz atı. 4 gene yazılır safkanlar 5'in yanına. Ancak bir benim beklediğim at bu. Kazanması gereken safkan bu şartı. Berke'nin kızı bir nolu safkan. Risk edebilirsiniz yani bu tek. Bilhassa tek durumunda ben de severim böyle tekleri.
6. koşu kısa vade 8. Programın kırılma yeri burası olur. Bir çok tek atılacak ama %70'lik bir at. Hani tam değil arkadaşlar. Grup yarışları var bir nolu safkanın. Son yarışı Adana'da 45 handikaplı atı zor geçti. Üçüncü olan at iyiydi ama hani ikinci olan atın handikapı 45'ti. Tam hazır görmüyorum atı. Gene de kazanır. İtirazım yok. Tek atacak arkadaşlar %70. Yanına at yazmam diyorsanız tek atın. Ancak ben en azından 3'ü yazmanızı tavsiye ediyorum. 1-3-3-1. 2 at. 3 de eksik koşarsa artık yani diğer atlardan 6. Biraz zamana ihtiyaç olduğunu gördüğüm 4. Bence 5 tabi diğer atlar artık bunlar. Ancak 1-3, 3-1, 3'ün yazılması gerekiyor bu koşuya. Onu gördüm. Hani %70'lik at değil, %40'lık bir at. Bir nolu safkan burada %40 olmalıydı. Çok yüksek AGF. 7. koşu tekrar maiden dişi 3 yaşlı İngilizlerde. Zor bir koşu arkadaşlar. Yukarıda ilk koşuda bahsettim. Mesafe uzadıkça artık hani para kazanan kısa mesafede atlar dökülmeye başlar. İşte dökülenleri toplayacak atı bulduk bulduk bulamadık sürpriz biter. Burada iyi koşmasını beklediğim, şart 1 gördüğüm, mesafeye de çıkmasını beklediğim, koşmasını beklediğim safkan 8. Yani biraz güvendiğim at bu. Bu da maiden dönmeye kalkarlar çıkmazlarsa işimiz çok kötü. Erhan Yavuz bence çok şanslı bir attı. Erhan Yavuz da bayağıdır görmüyorduk pistlerde. Umarım iyi bir dönüş yapar bu atla. Risk edebilirsiniz ama misli kurgular arkadaşlar. Yani çok öyle kolay bir tek değil. Kurgularınızda olsun. Mümkünse kapatmaya kadar gidiniz. Bire dikkat edin. Kısmen kazanç atı ve diğer atlar 6, 9 biraz bir şeyler gördüğüm AGF atları ama maiden atları. Yani kaliteli atlar değiller. O yüzden herhangi bir at ekstra bir koşu çıkarabilecek durumda bir grupta. 8 ve diğerleri diyeceğim. Diğerlerinde bir de olsun. Çok at yazıyorsanız AGF takip ediniz ama sonuncu ata kadar da gidilebilir. Kimin ne yapacağı belirsiz. 8. ve son koşu handikap 14, handikap 1-4 yukarı Araplar. Kurgularda şunu her zaman tekrarlıyorum. Son ayaklara mümkünse kurgu getirin. Az at yazın. Yazmaya çalışın. Bunların çeşitli sebepleri var.
Hani işimiz kolay olsun diye ben az at önermiyorum son ayaklarda. Bilerek az at önermekteyim. Ne kadar az atla son ayağa gelirseniz görme şansınız o kadar yüksek olur. Çünkü burayı kapatmaya kalkalım. Çok at yazılır. Programlar hep böyledir. TJK kurgusu böyle olmak zorundadır. Son ayağa 15 at yazarsanız ilk ayak, birinci ayak, ikinci ayak, üçüncü ayaklardan ikisi mutlaka açıkta kalır. Az at geçersiniz. Zaten yüksek bütçeyle oynamanızı tavsiye etmiyorum. Oralarda altılı yatar, beşli yaparsınız. Beşli yatar, dörtlü yaparsınız. Misliye girersiniz. Artık tek teke girmeye başlarsınız ki buraya kadar gelene kadar yani 100 lira kurgu yapıyorsunuz örneğin. 6 yarış, 5 yarışta 500 lirayı bırakmış olursunuz. Son ayağı bulduk ama. Ama buraya gelmiyor işte kurgular. Az at yazmanızın önermemin temel sebeplerinden biri de budur. Bütçenizi kontrolü altına alabilmek. Yoksa ben de biliyorum, ben de seviyorum. Yani çok at yazalım bulalım, yatmayalım son ayakta. Öyle bir şey yok. Yatın, son ayakta yatın ama buraya kadar kurgu getirin. O gün o at son ayakta yazdığınız 2-3 attan biri sizin için koşar gelir. Korkmayın. Sonuncu atı tek atın ama az at yazın. Bu kadar. 5'i kurgularınızda bulundurunuz. Benim çalışmalarımda 5 çıkıyor. Bir gene birinciliği olmayan, iyi koşuları olan İstanbul'dan da getirilmiş kazanmaya yakın safkan aprantisiyle bilemiyoruz. Birin nasıl performans göstereceğini kestiremiyorum. Tabela içerisinde ama birinciliği zayıf bir safkan. O yüzden 5 kurgularda olsun, 11, 16 bunlara dikkat edin. Bu tip handikap 14'lerde bu atlar biraz daha iyi atlardır kalan gruba göre. Ön planda olurlar birincilik mücadelesinde. 11'in %2'lik bir at olmadığını net söyleyebilirim. Hani daha da çok yerim var at yazacağım derseniz kısmen 6, 17, 4 gibi atlara dikkat ederekten, bunlara çarpı atmaya çalışaraktan devam edelim diyeceğim ama yani hep söylediğim son ayakları mümkün mertebe az at geçmeliyiz. 15 burada 15 at yazın, kalkar 17. at gelir. 16 yazmadığınız bir at gelir. Orada öyle yatmak daha berbat. Daha kötü yani. 10 tane at yazmışsınız. Yok. Arkaya gelen atlar 2, 3, 4, 5 hepsi var ama birinci yok. Genelde hep başınıza gelen şey. Antalya'da bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.